Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Subway Surf'u ve bakın uygulama bilgileri olan işaretli olan yeri oynayacağız. Evet, bugün bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bak bu, eğer bu tarz videolar havalı gelmiş aşağıda videoyu ben kanalımdan bir sürü oyunlar bulabilirsiniz. Oyunun isimleri zaten yazıyorum, veriyorum sizlere ve başlayalım. Evet, başlıyor arkadaşlar. Say. Biraz. Evet, böyle böyle ses verelim biraz. Heh. Logging yükleniyor. Açılmıyor. Heh. Biraz kısalım, sesi çok. Benim sesim anlaşılmaz. Evet, benim çocuğum bu. Arkadaşlar bu oyunu, arkadaşlar bu oyunu ilk defa oynayacağım. Size bir tanıtayım. Baştan burada kendiniz ne kadar para toplarsanız size buradan karakterler geliyor. Aman siz karakterleri kendiniz almayın. Çünkü her an paranıza, faturanıza bir şey yaz yükleyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama siz gene karakterleri kendiniz almayın. Zaten size geliyorlar. Hadi başladık. Ne oldu? Ses neden gitti? Bir şey mi bastı? Ne oldu ya? Arkadaşlar devam ediyor. Haydi başlayalım. Evet, bu burada para toplayıp kazanıyorsunuz arkadaşlar. Daha ben bu oyunu bu sabah oynadım. Size de göstermek, size de göstermek istedim. Oyunun amacı bu adamdan kaçıp para toplamanız. Aşırı para toplarsanız arkadaşlar şuradaki yerde o uzay resmi olan yerde gerçek insanların resmi çıkıyor. Bir de karakterlerin resmi. Yazılar zaten Türkçe arkadaşlar. Çok okumakta zorlanmazsınız. Bir de o yıldızı kazandığınızda arkadaşlar kaykay bir de geliyor. Mıknatıs, bir de böyle çok iyi zıplayan bir şey geliyor. Şu un, unun ne olduğunu bilmiyorum ama öğrenirsem size de vereceğim ismini. Bu oyunun yüklenmesi için sizler de bakın şu yıldız var ya, iki kata çıkarıyor. Aldığınız puanları yani iki kata çıkarıyor. Mesela bakın böyle doksan üç oldu. Bakın mesela yüz. Hemen iki dakikada yüz olabiliyor böyle. İki kata çıkarıyor. O yüzden onu almanız. Bak bir de bu var arkadaşlar. Bir de bunu alıp iyi zıplayabiliyorsunuz. Mesela bunun üzerinden böyle zıplayabiliyorum. Bu da sizi uçuruyor. Bundan da renkli bir ateşlerle havada uç uçuyorsunuz. Bazenleri çatıda bitiyor. Çatıda koşuyorsunuz.
Şimdi benimki bitti. İkisi de iki ödülüm de bitti. Oyunun oynanması pek zora benzemiyor ama sizin bu trenlerden kaçmanız lazım. O adamı sizi yakalayabiliyor. Bakın mesela ben çarpıp düştüm. Bunda buradaki anahtar, her bir anahtar kazandığınızda buradaki o mavi anahtarın olduğu yere bastığınızda siz baştan kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Yani oyun aslında güzel yani, pek kötü de değil. Ama yani ben bu oyunu oynarken hiç zorlanmadım arkadaşlar. Zorlanmadım yani. İlk bak böyle yana gitmeye çalışmayın çünkü yana gidince çocuk takılıyor. Onun da bir şey vardı ama neyse kaçırdım. Ödüller var arkadaşlar. Mesela o yıldız var. O yıldızı alırsam puanlarım iki kata çıkacak. İlk ödülü. Çocuğun her koşma şekli de iki de de değişiyor yani. Hep aynı koşma şekli kalmıyor. Mesela şimdi burada böyle koşuyor, öbüründe böyle koşuyor. Bazen dik, bazen düz. Bak mesela şimdi böyle. Ben bu tarzda koşmasını daha çok seviyorum. Bu tarzda koşmasını hiç sevmiyorum. Bak kalan mı? Çocuk gülüyor. Yakalanmış gülüyor. Tövbe tövbe, böyle bir şey mi var ya? Ama arkadaşlar siz bu oyunda bilmediğiniz şeyleri ben hepsini vereceğim. Merak etmeyin o yüzden. Ho, ödülü kaybedecektim. Bak aşağıda mesela bir sürü ödüller var. Altın paralar mesela. Bir de like'lar gelirse Kirpi Sonic oyunu bir tane buldum. Onu size vereceğim. Ya bu çocuk koşuyor koşuyor nasıl uçuyor? Yani burada sıkışabiliyorsunuz arkadaşlar. Her an oradan gelebilir bir şey. Bakın mesela burada öldüm. Sürenin dolmasını bekliyorum. Harikasın. Kötü harikasını mı diyor, iyi harikasını mı? Yanlışlıkla takılabilirsiniz arkadaşlar. Bu oyunda her an her şey oluyor arkadaşlar. Ben size göstereceğim hepsini. Ha bak mesela bu çocuğu aldı götürdü. <laughs> Mesela şu ödüle kaldı. Yaptım. Hayır başla. Çocuğun yorulma tarzı olması lazım. Yani yorulmuyor bile. Ben olsam o kadar yerden yorulurdum. Dinleniyor insan ya. Nasıl yorulmuyor gidiyor. Hem de kafasına göre. Trenlerden koşuyor hem de. Çok zor trenlerden gitmek. Arkadaşlar size diyeceğim inanması çok zor ama bu trenlerin hepsi o adamın. Ben şimdi trenlerin iki kata gidecek. Şöyle koşalım. Hoppala. Hiç yok bak süre dolacak hala bu yok. Heh. Tamam böyle. Şöyle bak geliyor geliyor. Granny'ye de, Granny'ye de arkadaşlar like'lar gelirse Granny'yi de birazcık e, kontrol edeceğim. Şöyle zıpla. Hoppa, bu, bunu seviyorum ya. Trenlerden çok çabuk geçebiliyoruz ya. Hiç korkusu yok bunun. Böyle zıplıyorum. Ha bak süresi dolu. Arkadaşlar bu oyunda sonsuza dek hiçbir şeyiniz olmuyor. Hepsinin zamanı ve vakti var. Dedim öldüm. Başla. Ben bu oyunu oynarken bu kadar zorlanmıyorum. Arkadaşlar çoğu YouTuber'lar kameradan bir video gönderiyorlar ama biz hiç kameradan göndermiyoruz. Bizim uygulamamızın ismi mobizen ve Mobizen'den yüklü. Mıknatısım var işte. Arkadaşlar benim size yüklediğim şeyin ismini vereyim. Bilmediyseniz söyleyeyim, mobizen adı. Mobizen yazsanız benimki en üstte çıkar arkadaşlar. Kendi hesabınızdan böyle oyunlar paylaşabiliyorsunuz. Çok kişi kamerayla yapıyor. Oo, ödül üstüne ödül. Gene ödül üstüne ödül. Bak sen şuna ya. Böyle güzel oluyor. Rahatlık. Böyle. Oo, yüz otuz dokuz puanım var arkadaşlar. Şöyle şuradan atlayalım. Arkadaşlar bir de bu oyunda siz gittikçe hızlanıyor. Gittikçe zorlaşıyor yani. Ama size karşınıza daha güzel şeyler çıkıyor. Mesela o gitar geldi. Şimdi ikiye katla. Bu ne? İkiye katla.
Devam ediyoruz. Çift öldür. Şimdi ne yapacağım ki? Kilise kademini açmak için yüz doksan dört tane daha topla. Hmm. yüz doksan dört tane daha toplamamız lazım arkadaşlar. O zaman yüz doksan tane topluyoruz. yüz doksan dört. Zor bir şey değil. Neyse tamam tamam. Onları da toplayıp gitarı almam lazım. Ya daha yirmi sekiz neyse çoğalıyor gittikçe. Ana. Ana. Gel gel gel. Ya beni bir sal ya. Beni bir sal. Hoppa. Yakala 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 yakala. Ya.